Ben yazdığım yazıyı silerim mi sandın? Yazık, yazık be gülüm, sen de aldandın. Ben yazdığımı silmem, silemem, silmedim de asla. Sevabıyla, günahıyla benimdir o yazı. Silmem asla. 40 kez düşünür, bir kere kaleme alırım. O yazıyı bizim için, bizim için yazarım. Ne olursa olsun öyle yazarım, öyle yazarım ki biz o yazıyı ne silgisiz, ne silgisiz kalemlerle yazdık. Silinmesin diye, jiletle kazınmasın diye. Sanma ki seni yazdığım kalbimden sileceğim. Ancak o yazıyı ölüm siler. Kimse silemez istese de o yazıyı. Tek silen varsa o da bizi yaratan Allah'tır. O da sanmam ki siler yazılan yazıyı. Seven insan unutmaması gerekir maziyi. Allah yardım eder kalpten sevenlere, yeter ki sen sakın umudunu yitirme. Ama sakın seni sevdiğim kalbimden sileceğimi sanma. Silinmez o yazı asla. Bizim kalemimizin silgisi yok. Sevdik mi kızgın şişle yazarız onu kalbimize. Bedenim toprak olsa, toprak olsa da bir gün yazın kökü siner toprağın içerisine. Biz yazdık mı böyle yazarız. Çünkü hile, hurda olmaz bizim asla sevgimizde. Yazdık mı biz adam gibi yazarız. Silersek de adam gibi sileriz. Şiir Muzaffer Şahintürk. Yorum Nur.